Sevgili gençler, sizler için hazırlamış olduğumuz organik bileşikler konusuyla ilgili soruları beraber çözelim. Şimdi sorumuza geçelim. Hidrokarbonlar alifatik ve aromatik olmak üzere ikiye ayrılır. Alifatik hidrokarbonlar ise doymuş ve doymamış olmak üzere ikiye ayrılır. Buna göre yarı açık formülü verilen moleküllerden hangileri doymuş hidrokarbondur? Molekülün yapısında pi bağı varsa doymamış hidrokarbon olarak adlandırılır. Pi bağı yoksa tümü sigma bağı ise doymuş hidrokarbon olarak adlandırılır. Dikkat edersek birinci e, molekülümüz nedir? Eten molekülüdür. Şuraya yazayım. Eten. Eten molekülünde bir tane pigma, e, bir tane pi bağı var. Dolayısıyla bir pi bağı var. Dolayısıyla doymamış hidrokarbon grubuna girer. İkinci molekülümüzün adı asetilendir. Bunda ise nedir? İki tane pi bağı vardır. Bu da e, doymamış hidrokarbon sınıfına girer. Üçüncüsü etandır ve yapısında pi bağı yoktur. O yüzden doymuş hidrokarbon sınıfına girer. Doğru yanıt yalnız üç C seçeneğidir. Sorumuza bakalım. Yapı formülü verilen organik bileşiği I U P A C kuralına göre adlandırmaya çalışan öğrenci, ifadelerinde boş bırakılan yerlere gelmesi gereken sözcükler hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? En uzun karbon zincirinde karbon sayısını nokta nokta olarak belirler, yan grupların nokta nokta olduğunu tespit eder. Şimdi baktığımızda bu moleküle, şöyle alta yazayım molekülü. En uzun karbon zincirini belirlemeye çalıştığımızda birinci ve ikinci karbonun burada olduğunu, üçüncü karbonun burada olduğunu, dört, beş, altı ve yedi şeklinde olduğunu tespit ederiz. Yani en uzun karbon zinciri yedi karbonludur. E, ve bağlı grupların her birinin de metil olduğunu tespit ederiz. Dolayısıyla doğru yanıt ne oldu? C seçeneği olmuştur. Sorumuza bakalım.
iki iki dibromo, dört kloro, dört metil hekzan. IUPAC kuralına göre ismi verilen organik bileşik yargılarından hangileri doğrudur? iki brom atomu içerir, on karbon atomu içerir, dört klor atomu içerir. E, formülün e, ismi verilmiş, bir de yarı açık formülünü bir yazalım şuraya. Hekzan dediğine göre altı karbonlu olacak. iki, üç, dört, beş, altı. Açık formülünü yazalım daha doğrusu. ikiye brom bağlı iki tane, e, dörde klor bağlı ve metil bağlı bu şekilde. Daha sonra da hidrojenleri tamamlıyoruz. Evet, bağlı grupları şöyle işaretleyeyim. Şu şekilde oldu. iki brom atomu içerir. Evet, molekül iki brom atomu içeriyor. Bu ifade nedir? Doğrudur. Diğerine bakalım, on karbon atomu içerir diyor. Oysa ki hekzan altı karbonluydu. dört, beş, altı karbon. Bir de metildeki karbon var. Toplam yedi karbon içerecek. Bu ifade yanlıştır. dört klor atomu içerir diyor. dörtte bir klor var fakat dört tane değil. Bu ifade yanlıştır. dörde klor bağlı ifadesi var. Bu ifade yanlış oldu. Hangileri doğrudur dedi. Yalnız bir doğru yanıt A seçeneğidir. Sorumuza bakalım. bir iki dikloroeten molekülünün cis ve trans izomerlerin yapı formülleri verilmiştir. Buna göre bu izomerlerle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi formüle baktığımızda birincisinin ne olduğunu görürüz. Cis olduğunu görürüz. İzomerlerden birincinin cis, ikincisinin de trans olduğunu görürüz. Evet, şimdi e, kaynama noktalarına baktığımızda e, cisin polar yapılı olduğunu, trans yapısının ise e, apolar yapılı olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla kaynama noktaları birbirinden farklıdır ifadesi doğrudur. Çünkü e, polar yapılı olan cis bir iki dikloroetenin kaynama noktası apolar yapılı olan trans bir iki dikloroetenden yüksektir. Bu ifade ne oldu? Doğru oldu. Şimdi diğer ifadeye bakalım. Kapalı formülleri aynıdır. Bunlar izomer olduğuna göre kapalı formülleri nedir? Aynıdır, doğrudur. İkisi de polar yapılıdır ifadesi yanlıştır. Cis polar yapılı olduğu halde trans apolar yapılıdır. Bu ifade yanlış oldu. Hangileri doğrudur dedi? bir ve iki doğrudur. Doğru yanıt D seçeneğidir.